Bayanlar baylar, sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu videoda üç farklı konudan konuşacağız. İlk olarak La Casa de Papel'in Netflix'te yayınlanan sezonları üzerine son bir kez durum değerlendirmesi yapacağız. Sonrasında iki bin yirmi üç yılında yayınlanacak olan BERLİN dizisi üzerine konuşacağız ve sonrasında da son olarak La Casa de Papel'in Kore versiyonu üzerine konuşarak da sonrasında videomuzu sonlandıracağız. Yani videomuzun genel olarak içeriği bu şekilde olacak. E, videoya başlamadan önce bu videonun e, spoiler içerdiğini de tekrar hatırlatmak istiyorum. E, eğer e, diziyi genel olarak izlememişseniz şimdilik bu videoyu izlememenizi e, tavsiye ederim. E, spoiler yemek istemiyorsanız tabii ki. Eğer spoiler yemek sizin için sorun olmuyorsa videoyu izlemenizin tabii ki de bir mahsuru yok benim için. İlk olarak ben La Casa de Papel'in üçüncü sezon üzerine konuşmak istiyorum. Üçüncü sezon ilk, ilk iki sezonun ardından bir soygunun ardından karakterlerin tekrar diziye geri dönmesiyle başlıyor. Dizi bu noktada gerçekten hikayeyi bize çok güzel bir şekilde sunarak karakterlerin tekrar neden geri döndüğünü bize çok güzel şekilde anlatarak bizi bunu bize sunuyor. Ben özellikle bu noktaya çok dikkat etmiştim. Çünkü bitmiş olan bir diziyi tekrar geri döndürdüğünüzde E, karakterlerin neden geri döndüğünü e, izleyiciye çok iyi bir şekilde anlatmanız gerekiyor ki bunun da saçma bir sebep olmaması gerekiyor ki sonrasında eski kitlenizi tekrar kazanarak e, kaldığınız yerden diziyi çekmeye devam etmeniz gerekiyor. O yüzden üçüncü sezonun bu noktada çok iyi bir iş çıkardığını söylemek istiyorum. Üçüncü sezonla birlikte Netflix'in de devreye girmesiyle birlikte e, araya giren bir e, prodüksiyon kalitesi var. E, ve e, bu e, prodüksiyon kalitesi de e, gözle görülür bir e, nitelik oluşturuyor. Özellikle set ekibi açısından bazı şeyleri yapmanın daha kolay olduğu bir e, sezon izledik genel anlamda. üç, dört ve beş için bunu söyleyebilirim ve e, bunu Netflix aracılığıyla izliyor olmak da ayrıca keyifli. Çünkü e, bazı sahnelere baktığımızda eğer e, Netflix gibi bir prodüksiyon olmasa bazı şeyleri yapmanın oldukça zor olacağını görüyoruz. O yüzden Netflix'in buradaki payı oldukça büyük ki neden olmasın. Sonuçta La Casa de Papel onun için altın yumurtlayan bir tavuk olduğu için ondan bunu esirgemeyeceğini düşünüyorum. O yüzden gayet e, mantıklı bir tercih olmuş diyebilirim. E, dördüncü sezona baktığımızda dördüncü sezon benim içlerinde en az beğendiğim sezonlardan bir tanesiydi. E, bunun sebebi de dördüncü sezonun e, e, soygundan biraz uzaklaşarak e, soygunun geri planda kalmasıyla birlikte e, profesörün sevgilisinin kurtarılmaya çalışıldığı bir sezon izlemiştik. O yüzden e, dördüncü sezonu her ne kadar bazı açılardan beğenmiş olsam da e, soygun biraz geri planda kaldığı için e, dördüncü sezondan çok mutlu ayrılmamıştım. O yüzden dördüncü sezon benim içlerinde en az beğendiğim sezon olmuştu.
beşinci sezona gelecek olursak beşinci sezon gerçekten dizinin çehresini değiştiren sezonlardan bir tanesi. dördüncü sezonun videosunu çektiğim zaman hatırlarsanız bir şey söylemiştim. Nairobi'nin ölmesinin sebebinin beşinci sezonda yaşanacak olan olaylardan ötürü olduğunu söylemiştim. Çünkü Nairobi'nin stratejisine ters olan olaylar olacak. O yüzden Nairobi'nin ölmesi gerekiyor demişlerdi ve ben de sizlere bundan bahsetmiştim. E, bu yüzden de beşinci sezonda yaşanacak olan olayları ayrıca merak etmeye başlamıştım. Çünkü e, sevilen bir karakterden vazgeçecek kadar ne yaşanmış olabilir ki diye e, düşünmüş ve o yüzden e, ayrıca beşinci sezona dair e, umutlar beslemeye başlamıştım ki beşinci sezona baktığımızda gerçekten dizinin çehresinin değiştiğini görüyoruz. E, dizi beşinci sezonla birlikte bir soygun dizisi olmaktan çıkıp e, bir e, savaş dizisi olmaya çalışan bir yol izlemeye çalışıyor. Burada e, bizim ekiple e, soygunu bitirmeye çalışan tarafın arasındaki bir mücadele izliyoruz ki bu mücadele oldukça tutkulu ve oldukça heyecanlı. E, La Casa de Papel'in bir tane belgeseli vardı, Tokyo ve Berlin diye. Orada e, karakterlerden bir tanesi e, bizim bu dizimiz o kadar heyecanlı ki beşinci sezon. E, kara, e, izleyiciler diziyi izlediklerinde her bölüm sonrasında e, durup bir düşünmek durumunda kalacaklar demişti ki kesinlikle de öyle oldu. Ben izlediğim her bölüm sonrasında biraz durup düşünmek durumunda kaldım. Çünkü e, izlenilen her bölüm ayrıca heyecanlı ve e, bir sonraki bölüme dair merak uyandıran unsurlar barındırıyordu. beşinci sezonda beğendiğim bir noktada soygunun bir noktada e, geri planda bırakılıp biraz e, dış konular barındırıyor olmasıydı. Evet, şu an biraz kendimle tezat olmuş olabilirim. E, ne demek istediğimi şu an daha iyi anlatacağım birazdan. E, biraz söylediklerim havada kalmış olabilir. E, bir, e, bir noktadan sonra e, e, dizi e, soygundan uzaklaşarak e, dış olaylar anlatmaya çalışıyor ve bunu bize çok iyi bir şekilde yansıtıyor. Özellikle e, Berlin'in e, flashback sahneleriyle bize bunu yansıtıyor. E, yine bir soygun hikayesi var ama bizim soygunumuzdan uzakta olduğu için o yüzden yine bir soygun var ama bizim soygundan uzakta. Yani yine benim istediğim nitelikte bir e, olay var e, dizide. O yüzden e, dizi beni bu noktada oldukça tatmin eder bir e, yapıya sahipti. beşinci sezonun e, hüzünlü olan olaylarından bir tanesi Tokyo'nun ölmesiydi. E, Tokyo'nun ölmesi beni gerçekten çok şaşırttı. Özellikle e, dördüncü sezonun ardından yayınlanan belgeseli izlemiş olmama rağmen e, bu durum beni şaşırttı. E, o belgeseli izlemeyenler ve daha önceki videomu izlememiş olanlar için e, kısa bir hatırlatma yapayım. E, o belgeselde e, oyuncular ve e, yönetmenler şunu söylemişlerdi. E, bizim dizimizde e, tüm karakterler ölümsüz olma niteliği taşımıyor. Yani hepsinin ölme ihtimali var.
E, bir anda profesör de ölebilir, Tokyo'da ölebilir, Nairobi'de ölebilir, Helsinki'de ölebilir. Yani e, her an her şey olabilir ve izleyicinin buna hazır olması gerekiyor demişlerdi. E, o yüzden ben de bunu biliyor olmama rağmen Tokyo'nun ölüyor olmasına gerçekten çok şaşırmıştım. Çünkü e, dizideki kilit karakterlerden ve en çok sevilen karakterlerden bir tanesi Tokyo'ydu kesinlikle. O yüzden onun ölmesini hiç beklemediğim için beşinci sezonun beşinci bölümünde onu ölü olarak görmek, öldüğünü görmek beni gerçekten çok hüzünlendirmişti. Şimdi gelelim bir diğer konumuza. Dizi mutlu sonla mı bitiyor, mutsuz sonla mı bitiyor konusuna. E, dizi mutlu sonla bitiyor ama e, diziyi izlediğiniz zaman içinizde hala bir burukluğun olduğunu e, göreceğiniz bir sonla bitiyor. E, sizi bilmiyorum ama ben e, son bölümü izlediğimde e, dizi mutlu sonla bitiyor olmasına rağmen hüzünlenmiştim. Sanırım karakterlerle biraz bağ kurmamdan ötürü e, dizi bittiğinde artık onlarla bir daha görüşemeyecek olmanın vermiş olduğu bir hüzünden ötürü biraz duygusallaşmıştım. Tabii ki de ağlamadım ama hani içim biraz böyle e, burnumun direği sızladı derler ya, öyle bir durum oldu diyebilirim. E, dizi beni her noktasıyla gerçekten çok tatmin etti diyebilirim. beşinci sezon özellikle. Ve benim en çok merak ettiğim şey e, dizinin nasıl bir sonla biteceğinden çok bunun bize nasıl yansıtılacağıydı. E, dizideki en önemli unsurlardan bir tanesi izleyici için her zaman dizinin nasıl biteceği de önemli oluyor. Örneğin Game of Thrones'da insanlar diziyi o kadar sezon çok güzel bir şekilde izlemelerine rağmen final çok tatmin edici olmadığı için insanlar sanki dizi komple kötüymüş gibi hatırlıyor ve kötü bir finalden ötürü herkes dizi güzel ama finali kötü diyor ve o yüzden bu da biraz reklam ve strateji açısından oldukça kötü oluyor. Çünkü her ne kadar diziniz bitmiş olsa bile e, diziyi tekrar izlemek isteyen insanlar için bu açıdan biraz sıkıntı yaratacak unsurlar barındırıyor. O yüzden ben de tıpkı diğer insanlar gibi e, dizinin nasıl başladığından çok nasıl bittiğine de çok dikkat eden birisiyimdir ve özellikle bunun bize nasıl sunulduğuna da bakarım. E, saçma bir şekilde aktarılması benim her zaman e, dikkat ettiğim noktalardan bir tanesidir. Olabildiğince mantıklı bir şekilde yansıtılmaya çalışmasına e, özen gösteririm ki La Casa de Papel de bu noktada oldukça başarılı iş çıkaran e, dizilerden bir tanesi. Mesela benim kötü örneğim de e, bu konuda Breaking Bad kesinlikle. beş sezonluk bir dizi olmasına rağmen ve I M D B'de en iyi dizi sıralamasında birinci olmasına rağmen benim için biraz kötü bir sona sahip olan ve özellikle sunum açısından da bunu kötü bir şekilde yapan dizilerden bir tanesi olmuştu. Ama yine de ben her zaman onu iyi yönleriyle ve güzel hikaye sunumuyla hatırlıyorum. O yüzden bu noktalara çok da takılmadığımı söylemek isterim. Son olarak bu dizinin bendeki yerinin ayrı olmasına sebep olan son bir etkenden bahsederek bu diziyi genel değerlendirmesini yaptığım kısmı sonlandıracağım.
E, ben dizi ve filmlere baktığım zaman insanların dizi ve filmlerin ne açıdan yaptıklarına da bakarım. Yani bunu para aşkıyla mı yapıyorlar yoksa tutkuyla mı yapıyorlar, ona çok dikkat ederim. E, ve e, bu benim her zaman e, en çok dikkat ettiğim yönlerden bir tanesi oluyor. E, benim bu konudaki favori yönetmenim kesinlikle James Cameron. E, zaten onun Titanic filmini incelediğimde bu konudan uzun uzun bahsetmiştim ama e, tekrar bahsetmek gerekirse kendisi işlerine gerçekten e, tutkuyla bağlanan e, kişilerden bir tanesi ve e, bu tutkusunu da izleyiciye yansıtan ve hatta izleyicinin göremeyeceği e, açılardan bile e, filminin güzel olmasına e, çaba gösteren yönetmenlerden bir tanesi. E, bu arada Titanic videosunu izlemediyseniz de o videoya bir göz atmanızı tavsiye ederim. Böylelikle de geçmişteki bir videomuza da selam çakmış olduk. Bu da güzel oldu. E, bu benim e, gerçekten sevdiğim bir şey dediğim gibi ve La Casa de Papel'de de bunu görüyoruz. E, tamam içerisinde bazı absürt sahneler var. E, kesinlikle ona katılıyorum. Özellikle dördüncü sezondaki o e, karakterin bir tanesinin herkesin içerisinden hiç vurulmadan çıkması ve e, beşinci sezonda e, Tokyo'nun el bombasını tekrar alıp atması gibi saçma sahneler var ama e, bu tarz sahneler diziyi kesinlikle kötü yapan ve e, para için yapılan bir şeymiş gibi gösteren şeyler değil. E, o yüzden ben buna çok takılmıyorum. E, La Casa de Papel'in Berlin ve Tokyo isimli bir belgesel bölümü vardı, iki bölümlük. E, bu iki bölümün bir tanesinde bizim e, gördüğümüz bir sahnenin e, arka planını izliyoruz ve arka planda sadece beş dakika sonra patlayacak olan, yerle bir olacak olan bir sahne için haftalarca hatta aylarca çalışıldığını görüyoruz. Bu da insanların yapmış olduğu şeylere ne kadar tutkuyla bağlı olduğunu gösteriyor. O yüzden ben bu tür detayları sevdiğim için ve La Casa de Papel'de de böyle bir detayın bulunduğunu gördüğüm için dizi benim için ayrıca bir yere sahip diyebilirim. E, bu konuyu da anlattığımıza göre e, sezon değerlendirmemizi burada sonlandırmış oluyoruz. E, şimdi gelelim e, Berlin dizisine. E, bildiğiniz gibi iki bin yirmi üç yılında, yani Türkiye'nin süper güç olacağı yılda e, Berlin dizisi yayınlanacak ve bu benim gerçekten olmasını beklediğim bir olaydı. Olmasını istediğim bir olay mıydı diyemem ama olmasını beklediğim bir olaydı. E, her popüler yapımda olduğu gibi, örneğin Breaking Bad gibi, Breaking Bad sonrasında e, yapılan bu kaliteli işin insanlar tarafından bu kadar beğenilmesiyle birlikte e, Better Call Saul adıyla e, bir e, devam dizisi yapılmış ve Breaking Bad'in öncesini anlatıyordu. E, tıpkı Breaking Bad'de olduğu gibi La Casa de Papel'de de bu sefer e, Berlin'in geçmişini anlatan bir dizi yapacaklar.
E, dediğim gibi bu beni e, gerçekten şaşırtmadı. Aslında La Casa de Papel Berlin'in flashback sahneleriyle insanlar üzerinde bir deney yapmış oldu ve insanlardan almış olduğu geri dönüşler niteliğinde buna devam edip de devam etmeme kararı alacaklardı ki sosyal medyadan olumlu yorumlar alındığını görünce madem bu karakter bu kadar çok seviliyor, biz bunun kendi dizisini yapalım diyerek Berlin'in devam dizisini yapmaya karar verdiler ki dediğim gibi oldukça mantıklı bir karar diyebilirim kendisi için. Bu konuyu da açıklık getirdiğimize göre son olarak La Casa de Papel'in Kore versiyonu üzerine konuşalım. E, La Casa de Papel'in final sezonu yayınlanmadan birkaç gün önce e, Kore versiyonunun duyurusu yapıldı. Buna heyecanlanan kesim oldu, saçma olduğunu düşünen kesim oldu, buna gerek var mı diyen oldu. Ben kesinlikle buna gerek var mı diyen e, kesimdenim. Halihazırda bitmiş olan bir yapımın e, çekik gözlü versiyonunu yapmaya gerek olduğunu düşünmüyorum. E, şimdi içinizde bunun ırkçı bir söylem olduğunu düşünenler olabilir. E, eğer öyle düşünüyorsanız hiç alakası olmadığını söylemek istiyorum. Ben Korelilerin kendi yapımlarının halihazırda zaten iyi olduğunu düşünüyorum. Kendi yapımları bu kadar iyiyken başka bir yapımı uyarlamaya gerek olduğunu düşünmüyorum. O yüzden de yani böyle bir şey yapmak yerine kendi yapımlarını yapmaya odaklansalar bence daha iyi olur diye düşünüyorum. Yoksa sadece aradaki tek farkın karakterlerin çekik gözlü olması olacağı durumu, yani bu durumlar göz önüne alındığında böyle bir riski almaya kesinlikle gerek yok. Yani bir şeyleri uyarlamak onlara değil de bize daha çok yakıştığı için böyle bir şey yapsaydık kesinlikle biz yapardık diye düşünüyorum diyeceğim ama bunu da zaten biz yaptık ama henüz vizyona girmedi. Ama ben bu konu hakkında konuşmayacağım çünkü kendime bu konu hakkında konuşmayı yasakladım. Eğer hala beni takip ediyorlarsa ve bu konu hakkında yorum yaparsam biraz başım belaya girebilir. O yüzden onlara somut bir örnek sunmamak açısından bu konu hakkında konuşmayı kendime ceza olarak verdim ve artık bu konu hakkında konuşmayacağım. Zaten Korelilerin kendi yapımları halihazırda bu kadar iyiyken dediğim gibi böyle bir şeye hiç kalkışmalarına gerek yok. Mesela ben de birçok Kore yapımı izlemişimdir ki benim içlerinde en çok beğendiğim film kesinlikle Parazit. Parazit iki saatlik bir süresine rağmen içerisinde birçok sosyal mesajı barındıran ve bunu izleyiciye kesinlikle çok güzel şekilde sunan bir yapımdı. O yüzden ben bu noktada böyle bir tercih yapmak yerine kendi yapımlarına odaklansalar daha, daha iyi olur diye düşünüyorum. O yüzden bu konu hakkındaki görüşlerim de kısaca bu şekilde. Benim kesinlikle izlemeyeceğim ve yüzde ikilik bir kesimin izleyeceğini düşündüğüm bir yapım olacak. Kesinlikle bunu sadece liseye giden küçük kızlar izleyecek diye düşünüyorum. Ama tabii düşündüğümün aksi de olabilir. Belki herkes beğenir, çok sever. Ama ben yine izlemem çünkü buna gerek olduğunu düşünmüyorum. La Casa de Papel'in ağzında bıraktığı o güzel tattan sonra onun yerine çekik gözlülerin bulunduğu bir La Casa de Papel izlemeye bırakacağımı düşünmüyorum ve e, ağzımda kötü bir tat kalsın istemiyorum. O yüzden e, bu dizi aklımda kaldığı haliyle, güzel haliyle kalsa daha iyi olur diye düşünerek bu konu hakkındaki görüşlerimi de burada sonlandırıyorum. Neyse, şimdilik benden bu kadar. Umarım videom hoşunuza gitmiştir ve videoyu beğenmişsinizdir. E, videoyu beğendiğiniz takdirde beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve e, kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. E, farklı videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sizleri seviyorum.